Klişe de bir deyimdir ya. Mesela kulun kölen olayım ya da kulun kurbanın olayım gibi bir şey vardır ya mesela.
Doğru.
Repliktir bu ya aynı zamanda me- mesela.
Doğru, doğru.
Ve İbrahim Aleyhisselam rüya görmeye başlar. Sonra rüyasını oğluna açar. Evladım ben rüyamda seni boğazladığımı görüyorumdur. İşte İstanbul'u kan götürdü, kan gövdeyi götürdü. Hatta çoğu zaman işte helikopterlerle çekilmiş de Boğaz'da nasıl akmış kan, birçoğu da aslında Photoshop, işte falanca yere üç yüz beş yüz lira bağışla, işte kurban ibadeti olmuş oldu. Hatta işte Afrika'ya, Uganda'ya, Çat'a bağışla. Oralarda kurban da ucuz, elli altmış dolara kurban da var. Buradan da pahalı gibi. Böyle bir şey değil hocam. Kurban böyle bir şey değil. Kurbanı özür dilerim ama vahşet olarak gören vahşi adam ama kurban derisi bağışlamak için istiyor mesela. Ya, ya da bir bölü dört domuzu götüren adam kurbanına da talip. Böyle bir şey değil hocam. Yani Araplar zengin mi derim. Yani Allah'ın emri bu sana. O yediğiniz etler hocam tarladan yetişmiyor, kusura bakmayın ama değil mi?
Aynen aynen. Hocam selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Aleykümselam ve rahmetullah güzel kardeşim, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz hocam?
Elhamdülillah, Allah razı olsun. Sen de iyisin inşallah.
Rabbim iyilikler versin hocam. Elhamdülillah bizler de iyiyiz.
Camiyen cümlemize inşallah.
Eyvallah. Sayın izleyicilerimiz, sizler de hoş geldiniz. Ben kameranın arkasındayım bu sefer.
Evet bak.
Halil hocam <laughs> ön tarafında.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Bugün vitrinde hocamız var.
Eyvallah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi e, hocam bugünkü konu olarak belirlediğimiz kurban meselesi.
Hı. Eyvallah.
Bunun tarihsel sürecinden başlayalım inşallah. Ben İbrahim Aleyhisselam'dan başladığını biliyorum ama yanlış da biliyor olabilirim.
Ama olabilir. Ya kurban e, ibadetinin kendisini biz aslında İbrahim Aleyhisselam'dan başladığını düşünüyoruz ama Kur'an'a baktığımızda kurban meselesi bize aslında Adem'le birlikte gelir.
Hı hı.
Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ın iki oğlundan sahip oldukları en değerli şeyi Allah yolunda kurban etmelerini ister. Oradaki kurban bizim şu anda anladığımız, düşündüğümüz anlamda İbrahim Aleyhisselam'dan bu yana gelen bir kurban ibadeti değil. O biraz daha infakla ilgili, sahip olduğunu Allah yolunda harcamayla ilgili bir şey ki bu aslında insanlık tarihinin başlangıç noktası.
Harcamak
Yani Adem Aleyhisselam'ın iki oğlu Habil ve Kabil örneği Kur'an-ı Kerim'de geçen bir misaldir bu.
Hı
Burada birisi çiftçi, diğeri de hayvancılık yapan iki evladından Adem Aleyhisselam'ın evlatlarından birisi Habil olanı sahip olduğu hayvanların içerisinde en güzelini getirir, babasına bırakır, Allah yolunda infak etmek ister. Ama sahip olduğu o hasattan elde edilmiş, pörsümüş, çürümüş ne varsa meyve tarzında bir sepette diğer oğlu getirir, yine onu da babasına bırakır ve ayet-i kerimenin hitabıyla bize onunki kabul edilmedidir.
hı.
Onunki kabul.
Peki neden kabul edilmemiştir hocam?
E çünkü aslında o Allah'ın ona vermiş olduğu nimetlerin içerisinden en değerlisini tıpkı kardeşi gibi vermiş olması, infak etmesi gerekirken bizzat nimetin sahibine nimetin de en kötüsünü vermiş oldu. Bu da bize insanlık tarihinden başlayarak aslında malla, mülkle ilgili bir şey anlatmaya çalıştı. Belki biraz daha geniş bir konu. Bunu sadece kurbanla bağdaştırmak olmaz ama sen kurban deyince ben biraz daha bu meseleyi geçmişten alarak bağ, bağ kurmaya çalıştım.
Eyvallah. En başından. Eyvallah.
Şimdi Allah Azze ve Celle bize, müminlere, insanlara bir şeyi ibadet olarak emrediyorsa orada mutlaka o İbadeti emredenle ibadeti yapan arasında bir bağ olsun diyedir. Yani bir şeyi sen yaparsın, aslında o şeyi senden o şeyi isteyenle bir bağ kurmak için yaparsın. Yani işte bu çiçeği getirdin, eve bıraktın, hanımın seviyor bu çiçeği örneğin.
Eyvallah. Aynen.
Hanımla aranda bir bağ kurmak için değil mi yaptın onu? Ya da başka bir işte patronu sana bir iş verdi.
Evet.
O işi yerine getirmen lazım. Getirirken o işi aslında yapabileceğinin en güzelini yapmaya çalıştın. Amacın neydi burada? Aranı düzgün tutmaktı ya da aranı güzelleştirmek, oradaki bağı sıkı tutmaktı.
Evet. Eyvallah.
Aslında ibadetlerin temelinde kulun Allah'la olan bağını güçlendirme yatar. Namaz mesela. Allah'ın bizim namazımıza ihtiyacı mı var? Hayır.
Hayır.
Namaz kılsak ne olur, kılmasak ne olur? Allah eğer farz kılmasaydı. Ama Allah'ın bunu bize farz kılması bizim onunla sürekli bağ halinde olmamızı istediği için. Çünkü kişi eğer Allah ile bir bağ kurmazsa, sağlam bir kulp ile Allah'ın ipine sımsıkı sarılmaz ise mutlaka onun yerine başka şeyler dolduracaktır. Buradan böyle bir okuma yapıyor olmamız lazım.
Eyvallah.
İbadetlerin kendi hayatımızdaki önemini ya da neden var olduğu hususundaki hikmetini anlayabilme adına. Şimdi kurban da bunlardan en önemlilerinden birisi. Çok önemli bir şey. Bir ibadet.
Evet.
Şimdi Adem Aleyhisselam örneğini verdik ama İbrahim Aleyhisselam'ın da bu meseledeki kısmına bakarsak bugün bizim fiziki anlamda anladığımız ve bayram olarak da kutladığımız atam İbrahim'den bana kalan dediği Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın. Şimdi İbrahim Aleyhisselam yani yetmiş seksen yaşına kadar evlat sahibi olamamış. Kur'an'da geçen bir duası vardır. Mesela Rabbim bana soyumdan salih evlat nasip et diye bir duası da vardır mesela.
Eyvallah.
Hatta Tevrat'ta İbrahim Aleyhisselam'ın seksen sekiz yaşındayken İsmail'e sahip olduğunu söyler. Yani Tevrat'tan da gelen bilgilere baktığımız zaman biz aynı şeyi gerçeği görüyoruz. Ama tabi burada bizim için asıl olan Kur'an'ın bahsetmiş olduğu gerçekler. Kur'an'da bize İbrahim'in bu konuda bir duası olduğunu, soyundan salih bir insan, salih evlat istediğini, bu duanın da uzun süre aslında devam ettiğini tahmin ediyoruz.
Hı?
Daha sonra tabi daha sonra Allah'ın İbrahim Aleyhisselam'ın bu duasına icabet ettiğini ve ona da onu da bir evlatla müjdelediğini bildirir.
Aradan uzun süreç var, evet.
Derken malum e, sebepler, malum gelişmeler İsmail Aleyhisselam doğar, belli bir yaşa gelir. Sonra yine Kur'an'ı ifadeyle Kur'an'da geçen bu kısım yanlış hatırlamıyorsam Saffat suresinin yüz bir, yüz iki, yüz üçüncü ayetinde geçer. Özellikle bu kısım yani birebir belki malen anlatımımda hata olabilir ama o kısımda geçer daha net bir bilgi.
Hı hı. Eyvallah.
Ve İbrahim Aleyhisselam rüya görmeye başlar. Sonra rüyasını oğluna açar. Evladım ben rüyamda seni boğazladığımı görüyorum der. Bu konuda senin fikrin, senin düşüncen nedir? Hatta sen ne düşünüyorsun diye geçer ayet-i kerimede.
Subhanallah ya.
Tabii. Şimdi mesela İbrahim Aleyhisselam üzerinden orayı tefekkür ederek okumak lazım. Yani yetmiş seksen küsür yaşına gelmişsin. Evladın yok.
Bir tane var, onu da
Bir tane vermiş Allah sana seksen küsürden sonra. Büyümüş, büyümeye başlamış, artık etrafında koşuşturmaya başlamış. Sonra rüya görmeye başlıyorsun. Subhanallah, nasıl bir imtihan değil mi?
çok zor.
Mesela cahil bir kafa Ne düşünebilir ya? Ya Rabbi, yani madem alacaktın niye verdin?
Evet.
Yani madem verdin niye alıyorsun?
Doğru.
Gibi. Halbuki müminlerin ki onların önderleri olan, yani müminlerin önderleri olan, bizim yegane önderlerimiz olan peygamberlerin hayatının her anı aslında bu ve buna benzer imtihanlarla dolu. İbrahim Aleyhisselam'ın belki hayatı, hani ben sadece kurbanla ilgili kısmını anlatmaya ya da oradan bakmaya çalışıyoruz. Ama derya dengiz bir hayatı vardır İbrahim Aleyhisselam. Tevhidi mücadelenin sembolüdür bu anlamda. Bizim için çok önemli bir Kur'an'i liderdir. Kur'an, Kur'an'ın bahsetmiş olduğu o lider profillerden birisidir. Daha sonra hem İbrahim Aleyhisselam'ın bu konudaki tavrı, üstelik henüz o yaşına rağmen İsmail Aleyhisselam'ın babasına vermiş olduğu cevap. Emrolunduğun şeyi yap. Bu da onun teslimiyeti. Emrolunduğun şeyi yap, sen beni sabredenlerden bulacaksın der İsmail Aleyhisselam. Kısaca özetlemek gerekirse, gerekirse bundan sonrasını Allah Azze ve Celle, ey İbrahim sen rüyanı doğruladın der. Yani zaten Allah'ın orada almak gibi bir niyeti yoktur. Sadece müminlerden Allah öyle an gelir sözünün ispatını ister. İspatını ister sözün. Mesela Hazreti Ömer'in rızıkla ilgili dua ederken Rabbim beni yolunda şehit olmakla rızıklandır diye bir ifadesi vardır. Hadis kitaplarında vardır. Bu Hazreti Ömer'in ifadesidir. Hazreti Ömer nasıl vefat etmişti?
Şey var.
Öldürülmüştü değil mi? Allah müminlerin sözünü bazen rüştünü o anlamda ispat etmesini ister. Bu velev ki peygamber olsun. İbrahim Aleyhisselam da o anlamda Allah'a olan teslimiyetini ispat etmiş oldu. Neyle? Emir ne olursa olsun, nefsimize ne kadar ağır gelirse gelsin, Allah'ın bir konudaki emri orada Allah'ı razı etme ile kulu razı etme arasında tercihini elbette Allah'ı razı etmede kullandı. Peygambere ve ona iman etmiş salih, saliha müminlere elbette bu yakışır. Zaten Allah Azze ve Celle bu anlamda böyle bir teslimiyeti biraz da bunun için kullarından ister. Yoksa yine kurbanla ilgili Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlerin birinde onların etleri kanları Allah'a ulaşmaz der.
Evet.
Sonuçta o ne hayvana ne de hayvanın etine Allah Azze ve Celle'nin ihtiyacı yoktur. Onu da, onu keseni de, besleyeni de, yetiştireni de yaratan şüphesiz yerin ve göğün sahibi Allah Azze ve Celle'dir. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Her türlü eksikliklerden münezzehtir.
Evet.
Ama Allah Azze ve Celle bizatihi İbrahim için, İbrahim'in nesli için, ona iman etmiş müminler için Allah'a vermiş olduğu ahdi tazelemesini ister. Bu aynı zamanda bizi aslında Allah'a yaklaştıran bir şeydir. Onun için biz mesela kurban meselesi olduğu zaman İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail'in buradaki teslimiyetini Allah'a yakın olma arzusu karşısında feda edemeyeceği hiçbir şeyin olmayacağı gerçeğini her zaman hayatımızda gündem ederek bir tefekkür dünyası oluşturmamız lazım. Bir zihin dünyası oluşturmamız lazım.
Mesela Yusuf Aleyhisselam örneğin Züleyha'yı razı etmek isteseydi yatar mıydı o kadar yıl hapiste?
Ha.
Yatmazdı değil mi?
Kesinlikle az aynen.
Yatmazdı.
Evet.
Düşün koskoca Yusuf'sun. Çocuk yaştan bu yana almışlar seni sarayın içerisinde yetiştiriyorlar. Orada büyümüşsün. Bir itibarın var, bir karizman var, bir ağırlığın var. O, o şekilde büyüyorsun. Sonra bir gün Allah seni orada imtihan ediyor. Kurban olmanı istiyor aslında Allah senden orada. Yani o anlamda illa bir hayvanı boğazlamak gerekmiyor. Bu işin fiziki rutin ve bizim hayatımızda olmazsa olmazından birisi ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ben ümmetime iki bayram bıraktım diyor. Ondan sonrası haramdır. Onun dışında herhangi bir günü bayram olarak kutlanmak da şer'an caiz değildir aslında. Değildir.
Hmm.
Bizim iki bayramımız vardır ve bayramdır. Ama kurban o anlamda hem fiziki olarak yaşayacağımız hem de ruhi olarak, manevi olarak kendi zihin dünyamızda, tefekkür dünyamızda oluşturacağımız e, akıl böyle bir şey olmalı. Oluşturacağımız yaşam biçimi böyle bir şey olmalı. Teslim olmadı değil mi? Yusuf Aleyhisselam olmadı.
Hı.
O Allah'ı razı etmek istedi ve Allah'ı razı etmenin bazen dünyada bedeli olabilir. Bedeli olabilir. Yusuf Aleyhisselam bu bedeli rivayetlerde göre on yıl, on iki yıl gibi bir süre, uzun bir süre değil mi? Cezaevinde yaşamak zorunda kaldı. Cezaevinde e, yine kötü muamelelere maruz kaldı.
Maruz kaldı.
Niçin? Allah'ı razı etmek için. Allah'ı razı etmenin bazen sonucu kulun rızasına uymamak olabilir. Orada oğlu İsmail İbrahim'e ya babacığım rüya gördün ya Bismillah. Yani şimdi bir rüya gördün diye de hemen bu işler böyle olmaz ki. Hem rüyadır.
<laughs> Doğru. Doğru.
Yani ya ne acele ediyorsun? Sen sonuçta peygambersin. Hele biraz bekle. Belki Cebrail gelir gider, fikir değişir. Ne acelem var gibi değil. Tek bir cümle, emrolunduğun şeyi yap. İsmail Aleyhisselam da orada aslında babasını yüceltmiyor. Allah'ı yüceltiyor İsmail.
Emrolundu.
Emrolunduğun şeyi yap. Oradaki ifade aslında yani babacığım seni kırar mıyım demiyor. Canın sağ olsun babacığım demiyor. Emrolunduğun şeyi yap diyor. Yani İsmail de babasını değil Allah'ı yüceltmiş oluyor. Emri kim verdi? Allah.
Allah.
Allah'ın verdiği emir o anlamda sorulanır mı? Hayır. Sadece gücü nispetinde müminler o emre tabi olurlar, uyarlar. Yani hülasa kurban meselesi biraz da Allah'a yakın olma, Allah'a kurban olma anlamında böyle bu şekilde okumaya çalışıyorum en azından ben. Yani bu şekilde okumalıyız gibi bir katı iddiam yok ama en azından ben bu şekilde okumaya çalışıyorum. Çünkü güzel kardeşim, yani mesela kurban olmak aslında klişe de bir deyimdir ya. Mesela kulun kölen olayım ya da kulun kurbanın olayım gibi bir şey vardır ya mesela.
Doğru.
Bir evet. Ha, repliktir bu ya aynı zamanda me- mesela.
Doğru, doğru.
Kulun kurbanın olayım. Niçin? Bu işimizi gör. Bu işimizi görürsen ne olacak? Ben sana kurban olacağım. Ya da evladına söylüyor mesela. Halbuki evladını kurban etmiş onun sahibi kendisi evladına kurban oluyor.
Doktora.
Her şey onun üzerine, estağfurullah, her şey onun üzerinden oturtmaya çalışıyorsun.
Aslında çok güzel bir yere değindin hocam yani.
Hayır. Allah'a kurban olacaksın o anlamda. Aslında güzel kardeşim, bence her insan, her hayat kendi tercihinin kurbanıdır. Her hayat kendi tercihinin kurbanıdır. Biz Allah'ın razı olduğu bir hayatı yaşamayı istiyorsak bu şekilde yaşamaya ve bu şekilde tırnak içerisinde kurban olmaya razıyız demektir. Ve hani dedik ya, Allah'ı razı etmeyle Allah dışında birilerini, bir şeyleri razı etme arasında tercihtir ki bu modern zamanda hani ya da Resulullah'ın deyimiyle ahir zamanda insanların çok da sık karşılaştığı bir şey. Bu anlamda biz tercihlerimizi inşallah Rabbimizi razı etme, velev ki kurban olacaksak yani Allah'a, Allah'ın yoluna, Allah'ın davasına kurban olmaya çalışalım. Kaldı ki Allah da bizden, bize ait olan bir şey istemiyor ki zaten. Allah'ın bizden istediği İsmail mi? Örneğin. Senin değildi ki. seksen küsur yaşındaydın. Senin miydi?
Doğru.
Allah verdi.
Evet.
Senin olsaydı ya da senin elinde olan bir şey olsaydı seksen yaşını bekler miydin? Beklemezdin değil mi? Senden değildi. Yani Allah'ın bizden yolunda harcamamızı istediği her şey aslında zaten Allah'a ait. Biz farkında olmadan belki Allah'ın hakkını gasp etmiş oluyoruz aslında. Biraz bu şekilde düşünebilirsek kurbanı, Kurban Bayramı'nı sadece hayvan boğazlama olarak ki onu da yapmak zorundayız. O da işin fiziki kısmı. Belki ona da kısaca değinir miyiz ya da varsa buna benzer bir sorun.
Çok güzel bir noktaya ayak bastınız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Allah razı olsun sizden.
O Allah'tandır.
Eyvallah. Ya hocam.
Müminlerdeki güzellikler Allah'a aittir.
Eyvallah.
Müminlere ait değildir.
Allah razı olsun hocam.
Buyur hocam.
Hocam yani ben de farklı bir alan açtı. Hatta şu soruyu sorma gereği hissettim. Bu sürekli gündemde olan Z kuşağı.
Hmm.
Şu an günümüzdeki gençlik, bizler, benim jenerasyonum ve benden sonraki gelenler.
Senin doğduğun yıllarda, doksanlı yıllarda, doksanlı yılların başında, yani ben araya girdim, hakkını helal et ama sözünü tamamlamadım.
Hı hı. Yok estağfurullah hocam tabii.
Türkiye'de her kurban bayramında özellikle İslami hassasiyete karşı nasıl oluyorsa bir kini, nefreti olan bir zümre var. O zümrenin medya ayağında işte İstanbul'u kan götürdü, kan gövdeyi götürdü. Hatta çoğu zaman işte helikopterlerle çekilmiş de Boğaz'da işte ha nasıl akmış kan, birçoğu da aslında Photoshop ürünü fotoğraflardı.
Kan. Evet.
Oradan kurban üzerinde, yani kurbanın kendisi üzerinde bir çeşit bir antipropaganda başlamıştı. Belki yirmi sekiz Şubat sürecinin de sonrasında orada hani medyada baskın bir, bir laik kesimin baskın bir azgınlığı var.
Etkisi.
Orada yine belki de hani muhafazakarlar bu kadar güçlü değiller. Güçlü olsalar bile ne değişti, o da ayrı bir mesele. Hani, hani yani gibi, eyvallah.
Ya da kurbanı ne kadar önemsiyoruz?
O zamandan başlayan bir süreç çok kısa bir sürede, çok kısa bir sürede kurbanı hayatın merkezinden fiziki olarak çekip çıkardı. Belediyeler daha sonra şehrin çok uzaklarına, tıpkı mezarlıklarda olduğu gibi çok uzaklara işte kesim evleri açıldı vesaire. Tamam, belki Hijyen açısından, işlerin daha kolay olabilmesi açısından e, mutedil bir anlayışa karşı çıkmam ama bizim karşı çıktığımız nokta ibadetin kendisi hayatın içinden çıktı. Bugün işte bilmem otuz üç bilmem kaça mesaj yolla, işte falanca yere üç yüz beş yüz lira bağışla, işte kurban ibadeti olmuş oldu. Hatta işte Afrika'ya, Uganda'ya çata bağışla. Oralarda kurban da ucuz, elli altmış dolara kurban da var, buradan da pahalı gibi. Böyle bir şey değil hocam. Kurban böyle bir şey değil. Onunla yaşıyor olman lazım. O ibadeti. Daha kana akmadan bütün tırnağına kadar bütün sevaplar yazılır diyor Aleyhisselatü Vesselam. Bizatihi kendisi her yıl bir ümmeti bir kendisi için olmak üzere iki hayvan kesiyor. Yani ibadeti yaşamak zorundayız ki o ibadet hayatımızda o ibadetin sahibiyle aramızda bir bağ kursun diye. E tabi günümüz insanı her şey bu kadar modernizme kurban edilirse, esas gaye de burada ibadeti kendi hayatımızdan çıkarmak olursa parayı gönderirsin, sonra kapına bir koli gelir, işte al sana kurban. Böyle bir şey değil ki hocam.
Ya bir de hocam zaten lafınızı kesiyorum, özür diliyorum.
Belki Anadolu, estağfurullah hocam.
Stok yapıyoruz. Ben görüyorum.
Tabii e, ey, eyvallah.
Kurban
O, o da şeyin meselenin ibadetin mantığını belki anlamama üzerine kurulan bir şey yani orada, ama dediğimiz gibi burada hani hem tarihsel sürecine baktığımızda hem Allah Azze ve Celle'nin bu ibadetle bizden istediğine baktığımızda bizim yapmış olduğumuz ya da günümüz insanların şu anda kurban ibadetiyle ilgili e, yapmış oldukları şey biraz daha hani daha şekilci ve ibadeti de hayatımızdan tamamen çıkaran bir anlayış.
Evet. Çıkaramıyor.
Ondan dolayı belki de ya da senin bahsettiğin işte o kuşaklar, o yeni kuşaklar ibadetin kendisiyle yani kurban ne, kurban ne ya? Kurban ne? Yani bu nasıl canilik gibi.
Ama restoranda köfte yer.
Yani tabii ki ey, eyvallah. Eyvallah. Kurbanı özür dilerim ama vahşet olarak gören vahşi adam ama kurban derisi bağışlamak için istiyor mesela. Ya, ya da işte bir, bir, bir bölü dört domuzu götüren adam ya kafa yani kurbanına da talip.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Aynen.
Böyle bir şey değil hocam. Ama burada müminlerin Allah'ın kendilerine bu anlamda farz kıldığı ve hayatlarının da merkezinde olması gereken bir şeyi hadi maneviyatını anlamadın.
Doğru.
Eyvallah, orada boşsun. Ya da orada dikkatli bir şeyimiz yok. Ehemmiyet göstermiyoruz. Ama hiç olmazsa fiziki olarak da bu tıpkı oruç ibadetinde mesela içini boşalttığımız gibi hac için yani Araplar zengin mi derim? E gerizekalı öyle bir şey mi bu? Yani Allah'ın emri bu sana. Yani şimdi kurban keserek ha- hayvan besleyenler zengin mi etmiş oluyorsun? Ya da kendin kendi tatiline giderken işte turizm firmalarını zengin ettin diye bakıyor musun meseleye?
Doğru.
Ya da bir kurban parasını veyahut da Büyükbaş hayvan parasını bir yemekte hesap olarak öderken o problem olmuyor da neden?
Burada Allah'a karşı ibadet.
Allah'ın işte hocam. Kırılma noktası orada kendin söyledin. Allah'ın. Bu Allah'ın emri. İşin içerisine Allah Azze ve Celle girerse ki Allah'ın girmediği bir iş mi olur müminin hayatında? Olmaz.
Aynen.
İşte o zaman Allah'la, Allah'a ve Resulüne ama bilerek, ama kasten, ama cahilliğinden karşı olanlar, düşman olanlarla Allah'a ve Resulüne iman edenler arasında İbrahim Aleyhisselam'dan günümüze velev ki ahirete kadar devam edecek böyle bir süreç var. Bize bu, bu süreçte müminlere bu anlamda bu ibadet, ibadete hakkıyla sahip çıkmaları gerekiyor güzel kardeşim. Bunu modernizmin dayatmasına, modern şehirciliğin dayatmasına müsaade etmeyeceğiz güzel kardeşim.
Müsait, müsaade etmemek lazım.
Hatta mümkünse evlatlarınız da görsün orayı. O yediğiniz etler hocam tarladan yetişmiyor, kusura bakmayın ama değil mi?
Aynen aynen doğru hocam.
Eyvallah. Buyur hocam.
Eyvallah. Yani hocam vallahi Allah razı olsun.
Estağfurullah. Allah senden razı olsun.
Benim yani şahsen ya bu arada arkadaşlar ben soruyu soruyorum ama şimdi sohbet anda ben de İslami anlamda temelleri olmayan birisiyim ben de.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben de işte böyle röportajlarda aslında gerçekten merak ettim.
Heveslisin, meraklısın ama.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
İşte merak ettiklerimi soruyorum ve hem de yani konu konuyu açarken gerçekten merak ettiğim cevapları da alıyorum.
Eyvallah. Yok. Hı. Estağfurullah.
E, bu bağlamda hocam şunu da sormak istiyorum. Şimdi gençliğimizi hani biz kendimizi kurban edeceğiz dedik ya.
Hı hı.
Gençliğin geldiği durum, şu anki anneler babalar, önceden eski devirlerde çocukları diri diri toprağa gömülüyor.
Yok öyle bir şey. Yani Mekke, lütfen bitir, özür dilerim.
İşte ha evet estağfurullah hocam.
Ben yine girdim araya.
Cahiliye döneminde öyle bir şey var diyorlar. Şimdi de farkı yok gibi. Onun realitesi var mı onu da bilmiyorum da ya.
Eyvallah, eyvallah. Yani hani Z kuşağına benzer bir soru sordum. Belki onu daha geniş bir zamanda kurban merkezinden çıkmak istemiyorum.
Ha eyvallah.
Yani her ne kadar sorduğun soruları bu anlamda merkezin çok fazla dışına çıkmak istemiyorum.
O zaman başka bir programda
E, e, eyvallah. Ama şu var. Yani Allah Azze ve Celle bizden bizim kaldıramayacağımız bir şey istemez. Sonra biz Allah'a kurban olmaktan kastımız Allah'ın bizden emrettiği hayatı yaşamaktır ki bu da zaten bir anlamda kurban olmaktır. Bunu az önce ifade etmeye çalıştım. Allah'ın bizden istediği onun rızasına uygun bir hayatı yaşamaya çalışmak.
hayat.
Bu aynı zamanda kendimizi, neslimizi, çocuklarımızı, bizden sonra gelecek olanlarla birlikte Allah'a yönelmek ve Allah'a kurban olmayı bu anlamda böyle düşünmek lazım. Yoksa Allah Azze ve Celle bizden yani işte senin bahsettiğin ya da işte cahiliye döneminde bahsi geçen zaman zaman Mekke'de Resulullah'a risalet gelmeden önce Mekke cahiliyesinde kız çocuklarında çok da değersiz görülmesinden kaynaklanan bir durumda bazı hani tamamını kuşatan bir şey değil, bir cahiliye adeti değil ama zaman zaman da görülen bir adet. Ama o zaman fiziki gömülüyordu. Bugün ruhları gömülmüş çocuklarımızın. Yani sadece bedenleri var. O ruhları geriye çağırabilmek, yani Allah'a ait o ruhu geriye çağırabilmek ancak Allah'ın emrettiği ibadetleri, Allah'ın farz kıldıklarını, Allah'ın yapın dediklerine sarılarak elde edebiliriz. Biz Allah'a başka türlü yaklaşamayız. Allah'a başka türlü yaklaşamayız. Allah'a ancak Allah'ın emrettiği şekilde yaklaşabiliriz. Onun dışında Onun emrettiği sünnetullah'a ve Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine aykırı olan veya orada yer almayan herhangi bir şeyle biz Allah'a yaklaşamayız. Başka bir yere yaklaşırız.
Hmm.
Allah'a yaklaşmak istiyorsak ve bahsettiğin o endişe, yani nesil endişesi gün geçtikçe çok da derinden hissediliyor. Bu katılıyorum bu konuda ama burada alabileceğimiz önlemler muhakkak yine meseleyi Allah'a, Allah'ın kitabına ve Resulüne götürmekle mümkün olur inşallah.
Hmm.
Bu hülasayla toparlamış olalım güzel kardeşim. Nazik davet için çok teşekkür ederim.
Ben de o zaman eyvallah hocam, Allah razı olsun.
Ee, birkaç gün sonra da bayrama erişirsek, Rabbim nasip ederse inşallah ümmete hayır getirir inşallah.
İnşallah.
Ve esas bayramımız cennete adım attığımız gün olacak.
Amin.
Rabbim o büyük bayramı da bize yaşatır inşallah güzel kardeşim.
Amin. Allah razı olsun hocam.
Allah senden razı olsun güzel kardeşim.
Ayaklarınıza sağlık.
Estağfurullah.
Ağzınıza sağlık hocam.
Eyvallah.
Ben de kapanışı yapmadan önce şöyle bir noktayı koyarak kapatmak istiyorum. Çocuklarımızı baba ya, anne ya diyerek değil de anne, baba emrolunduğun gibi dosdoğru ol, ona göre yaşa diyebilen çocuklar yetiştirmek ümidiyle, nesiller yetiştirmek ümidiyle diyelim.
Hı. Eyvallah. Amin inşallah. Amin inşallah.
İnşallah.
Amin inşallah.
Allah razı olsun.
Senden de güzel kardeşim. Allah razı olsun. Estağfurullah.